Şimdi sırada ne var? Tabii ki sırada şu anda KYK yurt başvuruları var. Bu arada unutmayın, KYK yurt ayrı bir başvuru, KYK burs ve kredi ayrı bir başvuru. Burs ve kredi baya bir geç oluyor arkadaşlar. Ta hatta okulların açılmasına doğru da olabiliyor. Ayrı bir olay o dediğim gibi. Kredinizi ne zaman alırsınız? İlk kredi, bu senenin kredisi arkadaşlar Aralık sonu gibi elinize geçiyor. KYK'nın kredisi. En son onu yatırıyorlar. Ama şöyle bir güzellik oluyor KYK'nın kredisinde. 3 ayı biriktirip veriyorlar. Eylül, Ekim, Kasım işte onları birlikte alıyorsun. 3 ayı Aralık ayında alıyorsun. Hatta 4 ayı da alabiliyorsun bazen. 3 ya da 4 ayı orada alıyorsun. Çok iyi oluyor. Toplu bir para oluyor. 2000 lira yalnız şu anda. 2000 lira. Eğer 3 ay olursa 6000 alırsın. 4 ay olursa 8000 alırsın. Değişik uygulamalar değişik. Yıldan yıla değişiyor. Ondan sonra yeni yıla geçiyorlar. Aralık ayından itibaren, Ocak ayından itibaren yeni yıla geçince yeni zam gelecek arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii ki şu anda ama %70'in altında kalmaz gibi bir beklentim var benim. Yani 3400 lira gibi bir şey olur gibi geliyor bana kredi. İnşallah da öyle olur çünkü ihtiyacımız var krediye. Bunun dışında dediğim gibi şu anda işimizin çoğu, yani e-kayıt yaptıranlar artık işlerini %90 bitirdiler. Şimdi kayıtımızı yaptırdıysak buradan sonra barınma sorunu başlayabilir. Barınma sorunu maalesef şöyle oluyor. İşte KYK yurdu çıkmazsa barınma sorunu başlıyor arkadaşlar. Burada söylüyorum, beni izleyen çok veli de var. Biliyorum anne babalar da çok izliyor. Yani onlar için söylüyorum. Geçen bir velimle görüştüm de velim aradı. Böyle Orta Anadolu'da küçük bir şehirde kazandı çocuğu. Üniversite kazandı. Ne yapayım hani KYK çıkmayabilir diyor. Aslında ufak yerlerde KYK çıkıyor. Yani muhtemelen orada KYK çıkacaktır. Ama ben şunu tavsiye ettim velime. Maddi durumu fena değil velimizin. Hani idare eder. Öyle çok büyük bir zengin değil ama yine de maddi durumu fena değil. Dedim ki bence ilk başta çocuğu bir yurda bırakmak çok iyi oluyor. Yani keşke KYK yurdu çıksa da ilk başta bir yurtta kalsalar. Pek çok öğrenci bu konuda benimle zıt fikirde. Neden benimle zıt fikirde? Çünkü yurtta kalmak istemiyorlar. Prens ve prensesler öyle 3 kişilik, 6 kişilik odalarda kalamazlar tabii ki. Ama ben de diyorum ki anne babalara söylüyorum özellikle bunu. Hayat öğrensinler. Bak ciddiyim. Her zaman sizin şemsiyenizin altında yaşamayacaklar. Her zaman sizin korumanız altında yaşamayacaklar. Sizin fanusunuzda yaşamayacaklar. Bunlar yeri gelecek hayata atılmak zorunda kalacaklar. Allah göstermesin size bir şey olsa kendi ayakları üzerinde durabilecek şekilde çocuklarınızı yetiştirirseniz gözünüz arkada kalmaz. O yüzden benim size tavsiyem bir sene kadar yurtta bırakın. Yani naçizane fikrim budur. Bir sene mümkünse yurtta kalsın. Hayatı öğrensin. Birazcık yurt yemeğini öğrensin. Öyle annesine her gün darlayan, yok yemek beğenmeyen, çorba içmeyen. Ben de gerçi <laughs> öyleydim de benim mesela bana tarhana içtiremezdin arkadaşlar. Babam en yüksek kağıt parayı cebinden çıkardı. Tarhana tabağının yanına koydu, dedi ki bitir bunu dedi. Bunu içece bu parayı sana vereceğim dedi. İçmedim arkadaşlar. O zamanlar yemek seçiyordum. Peki şimdi seçiyor muyum? Aa. Yani şu anda var ya ne olsa yerim, hatta tarhana olsa başka bir şey yemem, tarhanayı yerim, içerim. O kadar seviyorum. Ama işte sizin yaşlarınızda hani olmuyor. Bir insanın birden gelişmesi mümkün değil. Siz bizi şimdi bu halimizle görüyorsunuz. Biz unumuzu eledik, eleğimizle astık. Kusura bakmayın. Feleğin de çemberinden geçtik. Hani derler ya bir kulağımızın arkası kaldı. Kusura bakmayın yani. Siz de Geleceksiniz. Yani siz de bu yollardan geçeceksiniz. O yüzden bence yurt yemeğine alışmanız gerekiyor. Yurt ortamında kalmanız gerekiyor. 3 kişilik, 6 kişilik odalarda horlayan arkadaşların yanında <laughs> nasıl uyunur? Bunu tecrübe etmeniz gerekiyor. Neyse dedim ki eğer hani böyle olursa dedim birazcık da hayatı öğrenir dedim. Hani kendisi için de iyi olur. Dedi ki haklısınız dedi. Ben de öyle düşünüyorum dedi ama dedi kıyamıyorum dedi. Özel yurda mı vereyim dedi. Hani KYK çıkmazsa bence özel yurt düşünün dedim. Ama önce KYK'yı bir zorlayın. KYK çıkmazsa maddi durumumuz da fena değil zaten. Tamam. Özel yurda verirsiniz. Bir sene yurtta kalsın. Ama işte kendisi ev tutmamı istiyor dedi. Ben dedim ki yok, ev falan tutmayın. Bir sene bir yurtta bir yurt tecrübesi yaşasın. Hem insanlarla tanışsın, insanları idare etmeyi öğrensin. Ama ikinci sene yurttan sonra eğer maddi durumunuz yeterliyse bence ev alın. Çok ciddiyim. Ufak şehirlerde mesela İstanbul, Ankara'da ev alamazsınız. 5-6 milyondan aşağı ev kalmadı buralarda. Ama ufak şehirlerde 1,5-2'ye ev alınabiliyor hala. 1+1, 2+1 bir ev almak ilk sene belki çocuk şeyde kalır, yurtta kalır. İkinci senede ev alırsanız okul bitince de işte 4-5 sene sonra da o bir yatırım olur sizin için. Çocuğunuza yaptığınız bir yatırım olur. O evi satar, belli bir para eline geçer. O parayla da hayata atılır. Güzel bir şeyler yapar. Tabii maddi durumunuz varsa. Maddi durum olmayınca da mecburen ona göre şekilleniyorsunuz. Ben tercihlerde hep söyledim. Bakın arkadaşlar. Yani biz ekonomik durumumuza göre tercih yapıyoruz. Kimse, burası İsviçre değil, kimse kendini kandırmasın. Yani öyle tercihler görüyorum ki adam uçuyor. Uçmuş yani böyle. Diyarbakır'dan Kırklareli'ni yazmış. Edirne'den işte atıyorum şeyi yazmış. Çok uzak yerleri yazmış. Yani lütfen arkadaşlar çok şey. Ama geçti tabii. Bunları artık konuşmanın bir anlamı yok. Yani buradan sonra hani başlığımız ne? Kayıt da bitti ne? Buradan sonra artık yurt arkadaşlar. Kalacak yer, barınma sorunu. Bence her zaman söylüyorum. Yani bunu yıllardır insanlar bunu yapıyor. Boşuna yapmıyorlar arkadaşlar. Yani belirli bir şeyimiz var. Önce yurtta kalın bir sene. Bir sene kadar, bir dönem kadar en kötü yurtta kalın. O tecrübeyi de yaşayın mutlaka. Kendinizi de o konuda da geliştirin. İnsanlarla iletişim kurmayı da geliştirin. Hani tek başınıza tek kişilik yurtlar yok öyle. Çok pahalıya patlar o. Ev almaktan, ev tutmaktan daha pahalıya patlar. Ama ikinci sene ya da bir dönem bittikten sonra yapamazsanız ev tutabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ev tutabilirsiniz. Sevdiğiniz arkadaşlarla ikinci dönem böyle bir yola gidilebilir. Ya da benim o veliye tavsiye ettiğim gibi eğer ekonomik durum birazcık daha iyi ise bence yatırım amaçlı ev alınabilir. 4-5 sene sonra o evin fiyatı zaten 2'ye 3'e katlar. Hem de çocuğunuz için güzel bir yatırım olur. Eline de bir para geçer diye düşünüyorum. Ama hayat sizin, karar sizin.